Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok kolay hem çok pratik, lezzetli bir bisküvili pasta tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle tenceremin içerisine 1 su bardağı toz şekerimi aldım. Üzerine sütümü ilave ediyorum. 3 su bardağı sütümü ekledikten sonra bir tane yumurta sarısını ilave ettim. 3 yemek kaşığı un ekledim. 1 yemek kaşığı nişasta ekledim. Bütün hepsinin tepeleme olması gerekiyor. Hem unumuzun hem nişastamızın tepeleme dolu dolu olması gerekiyor. Bunları ekledim. Şöyle çırpma telimle 1-2 karıştırdıktan sonra yarım çay kaşığı zerdeçalı ilave ettim. Ve bir limon kabuğu rendesini ilave ediyorum. Rendenin en ince tarafıyla limon kabuğumu rendeledim ve ocağın üzerinde karıştırarak pişmeye bıraktım. Şöyle ceylan gözü gibi pıtır pıtır atmaya başlayıncaya kadar karıştırarak pişirdim. Kremamızı kıvamını görüyorsunuz, mükemmel görünüyor. Ve üzerine bir paket vanilyayı ilave ettim. 50 gram tereyağımı ekledim. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırdım. Daha sonra üzerine yarım limon suyunu da ilave edip tekrar 1-2 çırptıktan sonra bisküvilerimizin arasına sürmek için bir 10 dakika dinlendiriyorum ki kremamız kıvamını alsın. Böyle çok akıcı bir kıvam olsun istemiyorum, bisküvilerin arasından akmaması için. Kremamızın rengini, kıvamını görüyorsunuz, muhteşem oldu. Şöyle bir sıkma poşetinin içerisine kremamı boşaltıyorum, hazırlıyorum. Daha sonra petibör bisküvileri kullandım. Siz kakaolu petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Ben sade kullandım. Hazırladığım kremamı bisküvilerin üzerine sıkıp şöyle tekrar bir tanesini üzerine kapatıp hazırlıyorum. Bu kadar kolay, basit ve çok lezzetli bildiğimiz klasik bisküvili pastaların yerine değişik bir şekilde hazırlamak isterseniz bu tarif tam size göre diyorum. Şöyle görüyorsunuz, üzerini kapattım. Bütün bisküvilerimi bu şekilde hazırlıyorum. Benim kek kalıbımın içerisinde toplamda 65 adet bisküvi kullandım arkadaşlar. Sizin kalıbınızın büyüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Bütün bisküvilerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Şöyle kelepçeli kalıbımın kenarına hazırladığım bisküvilerimi sırasıyla diziyorum.
Eğer dilerseniz sade bisküvi yerine kakaolu bisküvi de kullanabilirsiniz. Hem daha renk olarak, lezzet olarak da yakışacaktır bu tarifimize. Bisküvilerimi tezgahın üzerine dizdim ve üzerlerine kremalarını sıktım. Tekrar birer tane bisküviyi kapatıp kalıbımın kalan kısmını da bu şekilde doldurdum, hazırladım. Görüntüyü görüyorsunuz, muhteşem görünüyor. Bisküvilerimi hazırladım, bir kenara bıraktım ve üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. 2,5 su bardağı sütümü tenceremin içerisine aldım. Hazır bir paket bitter çikolatalı sosumu tencerenin içerisine aldım ve 70 gram çikolatamı ilave ettim. Şöyle fokurdayıncaya kadar kaynattım. Daha sonra bir 10 dakika dinlendirdim. Hazırladığım bisküvilerimin üzerine her tarafına gelecek şekilde kremamdan döküyorum. Bu şekilde hazırladım. Buzdolabında bir gece dinlendirdikten sonra kalıbımı ters çevirdim. Kelepçeli kalıbını çıkardım. Ve üzeri için yine tekrar şöyle bir ganaj hazırlamak istedim. Ama siz bu şekilde de servis edebilirsiniz. 2 su bardağı sütün içerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı sütünü ekledim. Piştikten sonra sıcakken şöyle bisküvilerimin üzerine gezdirdim. Dediğim gibi bu ganajı hazırlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sade o şekilde de hazırlayıp servis edebilirsiniz. Şöyle spatulamla her tarafına gelecek şekilde çikolatalı sosumu sürüp hazırlıyorum. Bütün her tarafına çikolatalı sosundan sürdükten sonra şöyle üzerini süslemeye geçiyorum. Süsleme kısmını tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Elinizdeki, evinizdeki imkanlarla ve zevkinize göre süslemesini yapabilirsiniz. Pirinç fındık olabilir, ceviz olabilir, fıstık kırığı olabilir. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle çiçekler, kumkuatlar ve cevizle birlikte süsledim. Pastamız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım.
Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Pastamız hazır. Şöyle kırık cevizlerimden de üzerine bolca serpiştirdim. Kenarlarına yarım ceviz yapıştırdım. Görüyorsunuz görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. Sizlere bir dilim kesip doku testi de yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle son bir görüntüsünü görün. Daha sonra bir dilim kesip sizlere ikram etmek istiyorum. Evet, görüntüsünü görüyorsunuz. Sapsarı limon aromalı kremasıyla, bisküvisiyle, üzerindeki çikolata sosu ve bol ceviziyle muhteşem pastamız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.